Hatay Halk Eğitim Merkezi tarafından depremden etkilenen kadınlar için düzenlenen el sanatları kursları afetzede vatandaşlara moral olurken aile bütçelerine de katkı sağlıyor. Kadınların elinden çıkan amigurumi bebekler üç yüz T L ile bin üç yüz T L arasında alıcı buluyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkımın en çok olduğu yer Hatay olmuş, yirmi beş bine yakın insan vefat etmişti. Afetzede kadınlar psikolojik travmayı atlatmak için Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan el sanatları kurslarına yöneliyor. Kadınlar kurslarda amigurumi oyuncaklar ve çantalar gibi ürünler yaparak hem moral buluyorlar hem de aile ekonomilerine katkıda bulunuyorlar. Haftanın beş günü devam eden kursa gelen kadınlar yeni beceriler kazanıyorlar. Kadınların elinde ince ince işlenen amigurumi bebekler üç yüz T L ile bin üç yüz T L arasında alıcı buluyor.
Bayanlara el sanatları dersi veriyorum. Burada biz bayanlara yönelik onların hem morallerini hem yaşantılarına biraz renk getirmek amacıyla bir de beceri kursları veriyoruz. Bunlardan ürettiklerini satabilme, en azından aile ekonomisine katkıda bulunabilmeleri için çeşitli ürünler yapıyoruz. Şu an revaçta olan amigurumi oyuncaklar yapıyoruz. Çantalar işliyoruz. Bunları da pazarlıyoruz. Haftada beş gün var kursumuz. altı saat. Öğlen başlıyoruz. Saat dördü yirmi geçe bırakıyoruz. Aslında bir nevi atabiliyorlar. Çünkü bizim bu depremi atlatmamıza uzun seneler lazım. Zamanla atlatılacak. Şu an burası onlara bir moral deposu olarak düşünüyorum.
Ali Murat evde mi? Nerede? Tuğba bir şey söyleyeyim mi?
altı Şubat depreminde çok e, ağır şeyler yaşadık. altı Şubat hayallerle uyuyup hayallerin olmadığı bir sabaha uyandık. E, çoğu insan ailesini, eşini, dostunu, sevdiklerini, çocuğunu, kendi bedeninden kolunu, bacağını kaybeden insanlar gördük. Çaresizliği gördük altı Şubat'ta. Kıyameti yaşadık biz o sabah. Biz burada e, halk eğitimi bize sağladığı Amigurumi e, el sanatları kursumuz açıldı. Bizim depremzedeli bayanlar için, özellikle kendilerini iyileştirmeleri için. Amigurumi e, Peluş ayıcıklar, amigurumi bebekler, kendi bebeklerin gözlerini biz orijinal kendimiz örüyoruz, kendimiz işliyoruz. Saçlarını orijinal biz kendimiz yapıyoruz. Çantalar yapıyoruz, çantaları biz örüyoruz. Sepetler, ondan sonra ceket, hırka, yani amigurumi yün olarak her şeyi yapıyoruz. Yaptığımız ürünleri şu an e, burada sergi, sergiliyoruz sınıfımızda. E, hemen hemen beş aydır kursumuz var. beş ayda çıkarttığımız ürünler. Yaklaşık fiyatı aralığı e, üç yüzde başlıyor. E, bin iki yüz, bin üç yüz bu civarları, yaptığımız ürünlere göre fiyatları değişiyor. Yok, yorucu değil, tam tersi iyileştirici bir iş. Biz bunları zaten işleyerek kadınlar biz kendimiz kafamızı biraz psikolojik yönünden toparladığımız için bize yorucu gelmiyor. Severek yapıyoruz.
Bunun geleceğini nerede? Dün gelecekti aslında ama dün gelecekti.
Hatice benim tavşanım güzel yapmış. Kız benim kardan adamım nereye gidiyor?
Telefonumda benim. Bu sandalye bu o zaman.
Bu böyle.
Yine Dur ablacığım.
Sizin gözünüz yükseklerde, ben neredeyim?
Hayır, kurbanlık istemiyorum ben. Keçe istiyorum.
Keçi demedi mi?
Hangi renk istiyorsun? Şey siyah, bu varsa sadece gözleri bir daha.
Keçe verin.